evde kalma uyarılarına, çağrılarına titizlikle uyarken Türkiye'nin yeni bir gündemi de hepinizin bildiği gibi kamuoyunda af kanunu tasarısı diye bilinen ama aslında infaz indirimini kapsayan, içeren teklifin dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesiyle birlikte cezaevlerinde zor koşullarda, gayri insani koşullarda bulunan hükümlü ve tutuklu, tutuklularımız ile evlerinde çıkmayan onların yakınları meclisten güzel haberler de bekliyorlar. Beklenti yüksek. Beklenti yükseltildi. Umarım e, beklenti kamu vicdanını kanatmayacak bir şekilde ve objektif, adil bir şekilde karşılanır. Önce hemen şunu belirtmemiz lazım değerli arkadaşlar. iki bin iki Türkiye'sinde cezaevlerimizde sadece elli yedi bin insanımız vardı. Hükümlü ve tutuklu toplam. Geldiğimiz bu noktada aradan geçen on sekiz yıllık AK Parti iktidarları, iktidarı, hükümetleri döneminde bugün cezaevlerinde üç yüz bin insan var. Şöyle de zannedilmesin. Bu FETÖ darbesinden dolayı sayı bu kadar şişti zannedilmesin. FETÖ darbesinden kaynaklı ve diğer terör örgütü mensubu olarak cezaevinde bulunan insanların sayısı yaklaşık kırk bin değerli arkadaşlar. Diğerleri yanlış yönetimlerin ve hukuksuzlukların kurbanı, suç üreten politikaların kurbanı olarak cezaevinde. Değerli arkadaşlar, bir vaka vardır. Olağanüstü dönemler sonrasında uygulanan olağanüstü hukuk hep peşinden af tartışmalarını getirmiştir. Olağan dışı bir hukuk uygulandığı için, olağan dışı bir hukuk yürürlükte olduğu için bugün Türkiye'de hep birlikte af tartışıyoruz. Aynı şekilde rejim değişiklikleri ya da rejime müdahaleler, yani darbe ve muhtıralar da sonrasında hep af tartışmalarını gündeme getirmiştir. Dolayısıyla bir baktığınız zaman yirmi yedi Mayıs bütün darbelerin anası ve belası olarak nitelediğim yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmıştan sonra Türkiye'de bin dokuz yüz altmış altı affı yaşanmış. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasından hemen sonra bin dokuz yüz yetmiş dörtte Türkiye yine bir afla yüzleşmiş. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra Türkiye bildiğiniz gibi bin dokuz yüz doksan bir affıyla karşı karşıya kaldı. Yine Devlet Güvenlik Mahkemeleri uygulamalarından kaynaklı olarak da doksan dokuzda bir af sürecini hep birlikte yaşadık.
Şimdi AK Parti uygulamaları ve on beş Temmuz hain darbe girişimi sonrasında yıl iki bin yirmi Türkiye'nin gündeminde yine af var. Buradan şuraya geliyoruz. Demokrasimiz tıkır tıkır çalışsa, müdahale olmasa, hukuka saygılı olunsa Türkiye af tartışmalarını konuşmayacak. Ve görünen o ki elli yedi binden cezaevlerindeki insan sayısını üç yüz bine çıkarmak, üç yüz bine çıkması şunun da neticesidir. AK Parti politikaları suç ve suçlu üretmiştir. elli yedi binlere, üç yüz binlere. Ve geriye dönük de Türkiye'de AK Parti'den önce cezaevlerindeki ortalama rakam altmış binin hep altındadır. Yani <clears throat> bu cezaevindeki insan sayısını altı katına çıkarmak AK Parti'nin suç ve suçlu üreten politikalarının ürünüdür bir. İkincisi yürütmenin vesayetindeki yargının tartışmalı kararlarındadır. Burada arayacağız. Değerli arkadaşlar, peşinen söyleyelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaklaşımı eşitlik üzerinedir, infaz adaleti üzerinedir. Bu af ilk gündeme geldiğinde Grup Başkan Vekilimiz Sayın Özgür Özel de söylemişti. Prensip olarak affa karşı değiliz. Geldiğinde ne getirdiklerine bakacağız ve değerlendirmelerimizi yapacağız şeklindeydi. Kamu vicdanını kanatmayan, kapsamda adaleti sağlayan bir yaklaşım talep ediyor ve bekliyoruz. Şu anda arkadaşlarımızla birlikte teklifi, yetmiş maddelik teklifi incelemeye devam ediyoruz. Elbette kırmızı çizgi olmaz mı? Olur. Başta söyledim. Bunun kamu vicdanını kanatmayan bir düzenleme olması şarttır. Askerimize, polisimize, vatandaşımıza kurşun sıkan, bombalayan, mayınlayan, eline silah almış hiç kimsenin affedilmesini bu yönüyle doğru bulmayız. Gene aynı şekilde elbette kadına ve çocuğa cinsel tacizde, tecavüzde bulunan, kadına şiddet uygulayan insanların affedilmesi de kamu vicdanını kanatır. Ve elbette gençlerimizi zehirleyen uyuşturucu baronlarının affedilmesine de kamu vicdanı sıcak bakmaz. Bunları biliyoruz. Ama burada tablo şu. Konuşmak mı suç, adam öldürmek mi suç? Vallahi billahi AK Parti'ye göre konuşmak daha büyük suç. Adam öldürmek o kadar büyük bir suç değil.
Yani gasp, darp, çıkar amaçlı e, suç şebekesi kurmak, dolandırıcılık, bunlar suç değil, bunların hepsini salıverelim diyen bir yaklaşım atanlar, çıkar amaçlı suç örgütü kuranlar, efendim gasp, darp işlerine bulaşanlar dışarı çık- çıksın. Teklifin, gelen teklifin kaba olarak mahiyeti bu. Cezaevleri biraz dolu, seyrelti verelim. Yani bu cezaevleri niye doldu? Bu cezaevlerinin bu kadar dolmasına yol açan politikalarımızı gözden geçirelim yok. Bizim iktidarımızda cezaevindeki insan sayısı altı katına çıktı. E şimdi orada bunu biz bunlara bakamıyoruz. Bunu seyreltelim. Yaklaşım bu. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti. Anayasamızın ikinci maddesinde bu düzenlenmiş. Devletimizin insan haklarına dayalı bir hukuk devleti olduğu oraya yazılmış. İnsan haklarının birinci şartı da yaşama hakkıdır. Ve devlet <clears throat> evindekinin, yaş insanın, evinde oturan insanın, dışarıda gezen insanın yaşama hakkından çok sorumlu olmayabilir. Sorumludur elbette ama cezaevindeki insanın yaşama hakkı devletin teminatı altındadır. Devletin burada sorumluluğu vardır. Manzara ne? yirmi kapasiteli, yirmi insanın kalabileceği insani şartlarda o bile zor doğru değil ama koğuşlarda altmış yetmiş insanın kalıyor olması ve nöbetleşe uyuyor olması. Aynı yatakta iki kişinin yatıyor olması. Ama mantık şu, ben biraz seyrelteyim. Buradan söylüyorum, bütün cezaevlerini boşaltalım. AK Parti'nin tümünü boşaltalım isterseniz. AK Parti'nin bu uygulamaları devam ettiği sürece iki yıl sonra cezaevlerinde bu kadar insanı gene buluruz. Çünkü konuşan herkesi en az <clears throat> beş ay cezaevinde yatıracak bir teklif Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldi. Erdoğan ve politikalarına karşı olan herkesin beş ay cezaevinde yatmasını teminat altına alan bir teklif şu anda ben ve arkadaşlarım yukarıda inceliyoruz. Bu kabul edilebilir değildir değerli arkadaşlar. Affa karşı değiliz, tekrar söylüyorum. Siyasallaşmış yargıya, baskıcı zihniyete ve muhalefetin AK Parti ve Tayyip Erdoğan karşıtlığının kriminalize edilerek onların cezaevine koyulmasını düzenleyen bir teklife doğal olarak karşıyız. Haber yapan, görüş açıklayan gazetecilerin terörist ilan edilip ceza verildiği bir mekanizmaya karşıyız. Tweet attığı için, mitinge katıldığı için, düşüncesini söylediği için terörist olarak yaftalanıp hapse atan zihniyete karşıyız değerli arkadaşlar. Korona değil, senin düzenin beni öldürür diyen tır şoförünün hakim önüne çıkarıldığı bir sistemde af çözüm olmaz. Önce kafayı değiştireceksin. Sana zırnık yok diyen insanın hakim karşısına çıkarıldığı ve hakaretten ceza talep edildiği bir sistemde toplumun önüne af teklifiyle çıkmak komiklikten başka hiçbir şey değildir. Demin söyledim, cezaevleri bir yıl sonra böyle giderse tekrar dolar, hep boşaltsak bile. Bu yüzden <clears throat> yargıyı sopa olarak kullanmayan ve insan haklarını önceleyen, hak ve özgürlükleri önceleyen, demokrasiyi önceleyen bir yönetimin Türkiye'de bir an önce tesisi lazım. Çalışıyoruz. Cuma günü komisyon var. Cuma gününe kadar çalışacağız. Arkadaşlarımızla değerlendirmelerimizi yapacağız. AK Parti dahil diğer siyasi partilerle görüşmelerimizi yapacağız. Biz buna arka kapı diyoruz. Bu görüşmeler sonrasında kanunun, teklifin kamu vicdanını kanatmayacak bir hale gelmesi için elimizden geleni yapacağız. Beklentilerin çok yükseltildiği bu dönemde Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz de konuya son derece insani hukuk kuralları içinde yaklaşacağımızı buradan beyan ve taahhüt ediyoruz. Tekrar altını çiziyorum. Askerimize, polisimize, vatandaşımıza kurşun sıkan, bomba atan, mayın kur- tuzakları kuranların affedilmesi kamu vicdanını kanatır. Kadına, çocuğa cinsel taciz, tecavüz edenlerin affedilmesi kamu vicdanını kanatır ve uyuşturucu baronlarının affedilmesi kamu vicdanını kanatır. Düşüncesini açıkladığı için bir terör örgütünü övmüşsün diye, düşüncesini açıkladığı için bir terör örgütüne yardım etmişsin diye insanların cezaevinde tutulması da kamu vicdanını kanatır. Değerli arkadaşlar, Diyanet İşleri Başkanlığımız, e, üzülerek ifade etmek zorundayım. Kamudaki, kamuoyundaki saygınlığına ve bunun altını çizmek istiyorum. Diyanet hepimizindir. Diyanet Türkiye'nin en önemli kurumudur. Ama Diyanet İşleri Başkanımız bugünlerde adeta Erdoğan'ın başkanımız bugünlerde adeta Erdoğan'ın sözcüsü gibi çalışmaktadır. Erdoğan'ın istediği her şeye dini bir dayanak ve gerekçe yaratmak Diyanet İşleri Başkanı'nın işi değildir. Diyanet İşleri Başkanımızla da Diyanet İşleri Teşkilatımızla da çatışmaya girmek, düşünce bazında tabii, fikri bir çatışmaya girmek arzu ettiğimiz en son şeydir. Ama Sayın Başkan'ın tutum ve uygulamaları kamu vicdanını rahatsız etmektedir.
Bunu da bu vesileyle söylemiş olayım. Türk Hava Yolları'nın şu uygulamasını hemen hatırlatmamız lazım. yüz elli sekiz pilotun, pilotlarımıza meftunu şükranız, hosteslerimize, pilotlarımıza, bizim hayatımızı kolaylaştıran çok değerli görevler yapıyorlar. Ama yüz elli sekiz özel havayolunun yapmadığını, isim vermeyeyim, Türkiye'de biliyor herkes, özel havayolunun yapmadığını Türk Hava Yolları'nın yapıp yüz elli sekiz pilotu ücretsiz evine göndermesini de ayıpladığımı, yadırgadığımı buradan hem e, Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı'na hem de yeni Ulaştırma Bakanı'na hatırlatmak isterim.
Hatırlatmak isterim. Bir bağış tartışması var. Gönüllü bağışın adı zorunlu bağış oldu.
Bir
Bu işin tam adı korona vergisidir. Korona vergisidir. Değerli arkadaşlar, hani hep söylüyorum, Suriyelilere kırk milyar dolar daha harcarım diyen Erdoğan'a soruyorum. O kırk milyarı bitir, bütün millet bütün varlığını sana verecek. Ama sonra kırk milyar ortaya çıkar, önce bir harca. I M F'ye beş milyar dolar borç verecektin. O beş milyarı bir harca. Bir harca. Hani <clears throat> e, dünyanın en büyük on yedi ekonomisinden birine sahiptik. Hacmen öyle. Kanal İstanbul'a yetmiş beş milyar doları harcarım ve yaparım diyordu. Nerede bu yetmiş beş milyar dolar da şimdi millete salma saldı. Bağış, yardımlaşma milletimizin karakteristik özelliğidir. Biz milletçe bu işin altından kalkarız. Ama devlet alan el değil, veren el olursa devlettir. Alan el olan devlet olamaz. Alan el muhtaç olan eldir. Sen devlet olarak kamuda çalışanlara genelgeler yollayıp şu kadar parayı verirsen verirsin, vermezsen seni fişlerim mantığıyla bu işi götürmek en hafif tabirle ayıptır, edepsizliktir. İtalya'ya yardım kolilerini gördük. Güzel, Cumhurbaşkanlığı forsumuz da koyulmuş. Aklıma şu geldi. Sultanahmet'te dilenir, Ayasofya'da sadaka dağıtır diye bir söz vardır. Özdeyiş vardır. Niye bunu söylüyorum? Adıyaman valisi diyor ki, Milli Eğitim Müdürü, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan diye başlıyor. Paraları toplayın, ilgili hesap numarasına yatırıldığına dair banka dekontunu müdürlüğümüze gönderilmesi hususunu rica ederim. Bu eşkıyalık. Parayı yatıracaksın diyor Milli Eğitim Müdürü. Dekontu da müdürlüğe göndereceksin diyor. Adıyaman Milli Eğitim Müdürü'nün yaptığının Türkçe karşılığı eşkıyalıktır. Yalakalıktır. Cumhurbaşkanına yaranma güdüsüyle bir işgüzarlıktır. Bundan bitse iyi. Bundan bitse iyi. Yargıtay'ımız da boş durmamış ve hemen Yargıtay Başkanımız alt sınırı bin lira olmak üzere tetkik hakimler için, e, personelimiz için de alt sınır yüz lira olmak üzere yardım yapılma talimatı vermiş.
Vallahi şimdi Yargıtay'a laf söylesek cezaevine gireriz. Ne diyeyim ben şimdi? Yargıtay Başkanı nedir bu kardeşim, nedir? Bir bağış e, kampanyası açıldığını söyleyebilirsin. Hani bizim belediye başkanlarımıza yasaklanan kampanyayı Sayın Erdoğan, Cumhurbaşkanı Hazretleri açtı, isteyen yardım etsin dersin. Bu ne ya? Bunun adı da, hani Adıyaman Milli Eğitim Müdürü'ne eşkıya dedim ya. Bunun adı da kepazeliktir. Yargının en üstünde Türkiye'ye korona vergisini kendi birimindeki tetki hakimlerine ve Yargıtay üyelerine talimatla para yatırılmasını e, emretmek, bu da kepazeliktir. E tabi Yargıtay, Milli Eğitim çalışır da özel sektör ya da pardon özel değil, bu da bir kamu kit, BOTAŞ. En az iki, en az e, kapsam dışı personelimizden dört yüz, kapsam içi personelden iki yüz lira yatıracaksın. Bunun adı da haraçtır, haraç. Böyle örnekler çok. Seyit Bey'in zamanını çalmak istemiyorum. Şimdi bunlar bir yanda yapılırken, millete korona vergisi salınırken bir yandan şu yapılıyor ama Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimize de deniyor ki bir dakika kardeşim, sen kimsin? Yangın var, bizim belediye başkanları ellerine kova almış koşuyorlar, bırakın o kovaları. Bende bir kova var, bundan sönerse söner. Yaklaşım bu. Sayın Erdoğan unutmasın. Bir kovayla yangın sönmez. Ama sen bu yangını kendin için bir siyasi çıkar vesilesi görüyorsan bu ayıp da sana yeter. Belediye başkanlarımıza, belediyelerimize yönelik bu <clears throat> kamuoyunda çok tartışılan, çok abes ve garip bulunan konu için sizleri şimdi Genel Başkan Yardımcımız, yerel yönetimlerden sorumlu Sait Torun bilgilendirecektir. Sayın Seyit Torun. Buyurun, sosyal mesafe gereği siz yaklaşırken ben ayrılacağım.
Evet, Grup Başkan Vekilimiz Engin Altay'a çok teşekkür ediyoruz. Ee, değerli basın mensupları, bağışlarını vatandaşın gönülden, kalpten, e,